yirmi bir Mayıs iki bin yirmi beş günlerden çarşamba. Güzel insanlar, Oksijen Diyarı Ordu'dan herkese selamlar. Güzel insanlar, burası adeta memleketim, doğduğum topraklar. Ama uzun yıllar hep dışarıda kaldığımız için burası bize gerçekten cazip geliyor ve gerçekten de güzel. Havası güzel. Ama kışın tabii şey olmuyor, kimse olmadığı için çekilmiyor. Biz de yazın elimizden geldiğince geliyoruz. Yani ekeceğimiz şeylerimizi ekiyor, dikiyoruz. Kendimiz üretmeye çalışıyoruz. Hazıra değil de kendimiz üretip en azından e, şey, devletin şeyine e, bile katkımız olmuş oluyor. Bugün de budama işleri var. Görüyorsunuz şöyle yeni aldığım cihazımı şöyle görüyorsunuz. Güzel insanlar, cihazın beklemesi lazım. Biraz bek-, şey oldu. Bekleyeyim ondan sonra. Şimdi e, budama işi bayağı bir yapmaya çalışıyorum. Kendimi fazla öyle çok yormadan. Tabii ki hafif e, şey oluyor ama o kadar olacak en azından e, hayata tutunabilme adına, e, bağışıklık sistemini güçlendirme adına e, gerçekten güzel. Buralar güzel, havalar güzel. Hmm, bazen yağmur, bazen soğuk, bazen sıcak. Maalesef e, evet. Şöyle görüyorsunuz güzel insanlar. Şöyle. Evet, şöyle görüyorsunuz. Bunları, elmaları, şeyleri buduyor. Çünkü çoktandır ben gelemedim. Ee, biliyorsunuz tedavi nedeniyle şöyle görüyorsunuz. Harika. Ee, bu cihazlar yeni cihazlar. Ee, bayağı bir budama yaptım. İnşallah fındık bahçelerimizi de bu şekilde e, budamaya çalışacağız. Dutu görüyorsunuz. Dut yere adeta gelmiş. Şöyle bunları e, budayıp daha güzel bir şekilde, daha iyi bir şekilde gelmesi adına. Evet, şöyle görüyorsunuz güzel insanlar. Biraz bakımsız kaldı. Sebebi e, belli zaten. Şöyle anında anında götürüyor. Evet, buralara bol bol temizlik yapacağım. Cihazımız güzel. Evet. Şimdi birazdan yürüyüşe gideceğim karşı taraflara doğru. Bugünlük budama işlerimiz bu kadar diyeyim. Ben yürüyüşe gidiyorum inşallah. Karşı taraflara doğru görüyorsunuz. Cennetten bir köşe. Sizlere e, Ordu'dan, Ordu Gölköy ilçesinden, Bulut Köyü'nden selamlar olsun diyorum. Yürüyüş yapıyoruz. Sağlıklı kalmaya çalışıyoruz. Evet güzel insanlar, yürüyüş yapın. Sağlığınıza sağlık katın, enerji katın.
Üç günlük dünyada yaşayacağımız ömrümüzü biz ne kadar yaşayacağını bilmiyoruz ama onu sağlıklı bir şekilde, yani adeta yani ayakta e, kalarak yaşamayı ve ömrümüzü öyle geçirip gitmeyi e, Allah bize de nasip etsin inşallah. Yürüyüş yapıyoruz, sağlıcakla kalıyoruz. Bütün izleyen güzel insanlara hepinize selamlar olsun diyorum. Ordu'dan selamlar.